Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şurada bir Karaca Home'un kargosu var. Koca bir koli ama açamıyorum, komşununmuş. Ay cam ne kadar kirli, camı açtım burası ışık olsun diye. Tülbentimin güzelliği, rengi çok güzel ve büyük, bayağı böyle kenarlardan iş göstermiyor. Bir de su sipariş verdim. Bir şey söyleyeyim mi? Getir sudan sipariş verin. Kardelen de sanırım. Yeşil bir ambalajı var. Suyun tadı o kadar güzel ki su güzel olduğu için su içiyoruz. Özlemişim böyle kameranın karşısına geçip boşboğazlılık <laughs> etmeyi. Bavulumu hazırlayacağım. Bugün çarşamba. İçeride yemeklerimi yaptım, soframı kurdum. Can da gelecek. Akşam dayımlar çaya gelecek. Onları sizlerle paylaşırım. Burada fotoğraf makinemi koyacağım. En, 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 en önemli parçam benim Şaziye. Çünkü bayramdan sonra bir fotoğraf çekimi yapacağım. Bu sabah ben 3-4 gündür arkadaşlar sabah 7'de 7.30'da falan kalkıyorum. Evi toparlıyorum, evin yemeğini yapıyorum. O şekilde dışarı çıkıyorum. Akşam 6'da geliyorum. Bir daha sofra kur, kaldır, çay falan derken ben benlikten çıkıyorum. Bugün de o günlerden birisi. Şimdi bugün Fatih Çarşamba Pazarı'na gittim. Ama ondan önce burada değil, burada size göstermem gereken bir şey var. Bunu Civi'nden ve Ebebek'ten ablamın oğluşunu aldım. Almıştım, götürecektim. Şöyle bir kazak desenli tulum kapalı. Bunu 6 ay falan 6 ay aldım herhalde. Aynen 6 ay aldım ki zaten Ekim'de doğuyor, Eylül'de doğuyor. Yani Ağustos'un sonu Eylül başı gibi giyer. Şunu bir yaş aldım. Çok güzel değil mi? Ve ne marka biliyor musun? MY Mio diye bir marka var ya. Maya Mio Baby. Bakın ben bunu kaça aldım biliyor musun? 66 liraya. Şimdi parasında değilim ama <laughs> bir şey göstereceğim. Maya Mio'mun yine tulumu etiketi üzerinde. Bakın şurada da etiketi var. Ne kadar aldım biliyor musunuz? Hiçbir defosu yok. 25 liraya. Yani hiçbir yerde defosu yok. Sonra Uspolo'nun, Uspapolo diye mi okunuyor? Şöyle bir tulumla aldım. Bunu birazcık, bu da bir yaşta ama bir dakika bakayım. Diğerlerine göre şey geldi. Evet, 25 lira. Bu tulumların hepsi 25 liraydı. Sonra bir de şu. Allah'ım güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Ben bunları 25 liraya aldım. Geçenlerde sadece şunu 65, 66 liraya aldım. Ya düşünün, Fatih Çarşamba Pazarı, sen bir harikasın. Seni çok seviyorum. Şimdi bunları paket yaparım.
Benim Fatih Çarşamba Pazarı'na gitme sebebim ablam. <laughs> Niye hep ablam, hep ablam, hep ablam? Dedi ki Hatice, Fatih, Zehra hani köyde, kapıda, bacada sürekli işte hani kalkıyorlar, oynuyorlar, düşüyorlar, ediyorlar. Sürekli kıyafet kirletiyorlar. Onlara böyle parça parça tişörtler al dediler. Ama kumaşları çok güzel. Ben de gittim. Benim bir tanecik yeğenlerime tişörtler aldım. 9-10 yaş aldım. Şöyle şu birazcık Fatih'e büyük gelebilir. Çünkü bu 12 yaş ve Fatih biraz kilolu geliştiği için sıkıntı. Sonra bu parçaların tanesi 10 lira. 5 tane vardı burada herhalde. Evet, burası 50 lira. Bu şortların da tanesi 10 lira. Şöyle şortlar aldım. Kapıda rahat rahat giysin. Onu terletmesin diye. Teyze kurban. Ölürüm size. Sonra tapır aldım. Tapırı seviyorum ve kullanışlı geliyor. Bizde küçüğü vardı. Şöyle tapır aldım. Mavi renk. 2 litrelik oluyordu bu herhalde. Aynen bu 2 litre. Bunu annem için aldım. İş yerine yemek falan götürüyor. Biliyorsunuz ki 1 Temmuz'daki sonraki normalleşmede bütün her şey normalleşti yani. Zehra'ya şort aldım şöyle. Taç aldım. Taç istemiş benden teyze. Kurban. Bir tane toka aldım. Zehra'ya parça kumaş bulamadım. Şöyle çok üstü çiçek böcek deniyor. Çizgi film karakteri baskılı. Yani çok şey duruyordu. Normal bir şey bulamadım. Sonra arkadaşlar bu tacın çift kişilik çarşafı. Bak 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 geliyor. Bu da Madame Coco'nun olması lazım. İki tane yastığı. Bak geliyor. Hazır mısınız? Şimdi fiyatını söyleyeceğim size. Bakayım da etiketine yalan olmasın. Şu tacını da biliyorum. Eminim paketinden çıkmıştı. Aa, bir dakika. Etiketi nerede? Abi etiketi. Abi beni kandırdın mı sen ya? Etiketini bulursam söyleyeceğim. Kızlar bunun etiketi yok. Benim baktığım ürünlerin etiketinde bir kısmı Madame Coco'nundu. Şunun kırmızı rengine bakmıştım. Madame Coco'nundu pakette ama bunun etiketi yok. Zaten pazarda bunların böyle satılmasının amacı mesela bu işte nevresim takımı çıkartıyorlar. Bu çarşaf normal çıkmış ama üstündeki yastığı mesela defolu falan kalan mallar. Bu da belki etiketin takılmasını unutmuştur. Belki normal bir pazar malıdır ama kumaşı güzel. Hiç böyle şeylerden gocunmam. Marka takıntım gerçekten de yok. Allah'ım bütün video konuşmuşum resmen. Marka takıntım gerçekten de yok ama bir şey çok para verirsem Onu tepe tepe kullanmayı çok istiyorum. Yani mesela şöyle söyleyeyim. 100 liraya, 150 liraya internetten bilinmedik bir yerden ayakkabı alacağıma 250 liraya gidip Elle'den ayakkabı alıyorum ve onu böyle tepe tepe kullanmayı çok seviyorum. Ama mesela bir şeyin kumaşı gerçekten güzelse hiç de gocunmadan alırım, kullanırım. Bunları kendime aldım. Ben bavulumu hazırlıyorum. Annem ve Can da yoldalar, gelmek üzere. Yemekte görüşürüz. Arkadaşlar şimdi soframı hazırladım. Şöyle çoban salata yaptım. Bir de semizotu yoğurtladım. Semizotunun yoğurduna dereotu da katıyorum. Ben çok seviyorum. Turşu çıkardım. Turşu biber. Masamı kurdum. Annem geldi. Şöyle yemeklerimi de göstereyim. Burada şehriye çorbası yaptım. Domates çorbalı. Burada tavuklu pilavım var. Burada da türlü yemeği yaptım. Ve sofram hazır. Kurabiye yaptım. Fırın mı nazara geldi ben mi bilemiyorum arkadaşlar. Bir anda yaktı. Neden böyle oldu? Ayarından mı fanından mı bilemedim. Birazcık yandı. Bayağı yandı. <laughs> Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Can geldi. Bakın dayımlar geldiler. İçeride sohbet ediyorlar. Buraları dağıttık. Bir reels video çektik Can'ın yardımıyla beraber. Evi bayağı dağıttık. Beğendin mi beni hayatım?
Çok güzel oldu Hatice.
Beni 2 ay boyunca göremeyeceği için çok üzgün. <laughs> Üzülme. <laughs> Şeker verimi geçer. Çikolata.
Bol bol görüntülü konuşacağız değil mi?
<laughs> Evet, konuşacağız inşallah. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada?
Ondan biz parka gideceğiz yine. Değil mi?
Bu arada Eylül geldi.
Gidelim mi?
Annem diyor ki Eylül'e, Can eniştene hoş geldin de. Can eniştemi yaptı böyle. Ondan sonra onun adı ne Eylül?
Gel gel şurada.
Kim o? Can enişte.
Can.
<laughs> Evet, o Can enişte. O benim neyim Eylül? O benim.
Bilmiyorum.
O benim.
Bilmek istemiyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Böyle arkadaşlar, şimdi içeride çay içiliyor. Can'la buraları hemen toparlayacağız. Yani ben üstümü değiştirirken sağ olsun yardımcı olacak. Hafif mi?
Hafif ya.
Çok hafif. <laughs> Az önce de parmağını vurdu. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Az önce bunlarda da video çekmiştim. Can'ın bana hediyesi böyle bir Elle'den spor ayakkabı almış. Hem çok şık hem çok spor. Bana dedi ki balayına gittiğimizde tatile giyersin, buralarından hava alır, ayağını terletmez. Dedim ki ben de Can dedim ya, hani gelinin altını topuklu da ayaklarım çok şişerse bunları giyerim. Çok tatlı değil mi? Çok beğendim. Harika. Kesesine bereket. Böyle.
Süper ayakkabılar. Çok hoş ya, çok beğendim. Hiç böyle bu tarzda olmamıştı. Çok içime sindi. Bunları da kaldırayım.
Varsa şey yap.
Yani bir işim yok da evden büyük bir nazar mı çıktı denir ne denir bilemiyorum. Şuradaki şey düşmüş. Ne onun dübel mi ne düşmüştü. Biz onu oraya takamadık, diklemiştik. Annem de düzelteyim derken düştü ama nasıl bir korku. Annemin o sesine koşarken telefonu da ben suyun içine bırakmışım. Telefonu şimdi pirincin içine yatıracağım arkadaşlar. Bu kağıtlarla dolu bir gecenin sonunda izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Nazar çıktı nazar.
Öyle mi diyorsun? Yalnız.
Nazar da çıktı artık nazar çıktı.
Efendim anne. Çuval olması lazım, yok mu? Yoksa bitmiştir pirinç. Olanın içine. Telefonu saat 5'e kadar artık pirincin içine bırakıyorum. 5'te çıkarız herhalde. Öyle. Yolculuk sabahından günaydın arkadaşlar. Dün telefonumu suya falan bırakınca kapanış kısmını çekemedim. Buradan kapanışı çekeyim. <laughs> Bunu da yapamazsam çok moralim bozulur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yarın Ordu'daki videoyla ablamla Fatma'yla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.